Herkese merhaba arkadaşlar. Karekök Geometri Soru Bankası'ndan bir tane sorumuz vardı. Gelin birlikte çözelim. Şimdi soruya baktığımda açıları üstünde vermiş, dikliği de vermiş. BD 6 santim olarak verilmiş. Şurası 6 santim olarak verilmiş. DC de 6 santim olarak verilmiş. Şimdi buradan 30 ise buranın da 30 olduğunu görmüş oldum. Daha sonra benden x'i istediği için burada şuradan 90 derece çizsem şuranın eşitliğinden gelmiyor arkadaşlar. Şimdi ben diyorum ki o zaman bu BAH üçgenini şöyle bir simetrisini alsam. Şuradan simetrisini aldığımda şöyle uzatıyorum. Şurası 90 derece olarak gelecek. Burası da K olarak gelsin. Burası 15 ise burası da 15 olarak geldi. Şimdi burası 60. Şu köşe 60 B açısı. Burası 30. Şurası da 90. 30 60 90 üçgenini bulduktan sonra şöyle yapacağım. Şimdi burası x olduğu için şu uzunlukla BH uzunluğuyla BK uzunluğu birbirine eşittir. Burası x olduğundan dolayı burası da x'tir. Şurası da 75'e 15 90 75 üçgeni. Burası da 75 olarak gelecek. Daha sonra şimdi ben büyük üçgene baktığım zaman 30'un karşısı x olduğunda şuradan bir eşitlik bulmam gerekiyor aslında. Şurası da 30 derece olarak geldi. Burası 30 ise şurası da kaç olarak gelecektir? 60 olarak gelecektir. Buradan da bakın herhangi bir işlem işime yaramıyor. Onun için şöyle yapacağım. 30-30 üçgeni olduğundan dolayı şurasının da 120 olduğunu biliyorum ben. Burası 6 ise 30 36 olarak geldiyse 90'ın 120'nin karşısı 6 kök 3 olarak gelecektir. Buradan büyük üçgene baktığım zaman BKC üçgenine baktığımda 90'ın karşısı 6 kök 3 ise 30'un karşısı ne olmak zorunda? Bunun yarısı olmak zorunda arkadaşlar. 6 kök 3 olduğundan dolayı x eşittir 6 kök 3 bölü 2'den x'imiz buradan 3 kök 3 olarak bulunmuş olacaktır.